Şehvetle cinsel organdan gelen meni necis mi ve pis midir diye sorulmuş. Böyle bir soru gelmiş. Erkeğin cinsel organından gelen sıvılar dört çeşittir diye kitapta söylenmiş. İdrar, bu sadece abdesti bozar, guslü gerektirmez. Bunu biliyoruz zaten. Meni şehvetle atılarak gelen katı beyaz sıvıdır. Hem abdesti hem de gusülü bozar. Gusül gerektirir yani. Mezi şehvetlenme esnasında cinsel organdan gelen ince sıvıdır. Abdesti bozar, gusül gerektirmez. Bu önemli bir bilgi. Vedi, bunu da karıştıranlar oluyor. Tuvalette kendini zorlayan veya ağır yük taşıma durumuna gelen kişide gelen katı sıvıdır. Abdesti bozar, gusül gerektirmez diye söylenmiş. Bu sayılanların hepsi pis, necis oluyor yani. Bulaştıkları elbise ve bedenin yıkanması gereklidir diye burada söylenmiş. Bunlara yani e, dikkat edilmesi gereken, eğer bu elbiseye bulaştığında yıkayabilecek bir durumda değiliz. Belki yani e, iç çamaşırımız kirlendi. Biz bunu nasıl yıkamamız gerekiyor? Onu hocamız bize göstermişti. E, herhangi bir yerimiz mesela niye diyelim? Burası necis oldu diyelim. Bunu bu şekilde alıyoruz, sivriltiyoruz tam uç kısmını şöyle. Suyu buradan döküyoruz. Sonra sıkıyoruz. İkinciye bir daha döktük, bir daha sıktık. Üçüncüye bir daha döktük, bir daha iyice sıktık. Burası bu zamandan sonra temiz olmuş oluyor. Yani bunu neden söylüyorum? Herhangi bir yerde çalışıyor olabiliriz. E, namaz vakti var. E şimdi ben ne yapacağım? Gidip eve iç çamaşırımı veya dolabımı gidip değiştiremem durumu var ya, o açıdan dolayı hocamızın bu söylediği şeyi e, tavsiye ederim yani. Neden? Bir an önce işimizi halledebilmek için. Yani işverenin işinden de çalmayalım ama namazımızı da asla kazaya bırakmayalım. İnşallah bunlara çokça dikkat edelim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.